Bugün sizlere dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, leziz şinitzeller hazırladım arkadaşlar. Bakın nasıl da güzel görünüyor. Ayrıntıları kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Geçelim tarifimize. İyi seyirler. Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok sevilen tariflerden bir tanesi olan tavuk şinitsel yapacağız. Ben buraya tavuklarımı hazırladım şimdilik. Çünkü bunu marine edip birkaç saat bekleteceğim buzdolabında. Diğer malzemelerimi şimdilik hazırlamadım. Ben burada yarım kilo şöyle tavuk göğsüm var arkadaşlar. Yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı maden suyu var. Burada da 1,5 çay kaşığı tuzla yarım çay kaşığı karabiberim var. Şöyle tavuklarımın sığabileceği büyüklükte bir kabımın içine sütümü veriyorum arkadaşlar. Maden suyumu veriyorum. Tuzumu, karabiberimi de veriyorum. Bunu biraz şöyle karıştırıyorum. Tuzu erisin içinde. Ve tavuklarımı ince ince dilimleyeceğim arkadaşlar. Tavuklarımı şöyle ince ince dilimledim. Dilimlediğim tavuklarımı sosumun içine veriyorum. Bütün tavuklarımı sosumun içine koydum arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyoruz. Kabımızın ağzını kapatıyoruz. Ve ben bunları şimdi 2 saat sonra kızartmak üzere buzdolabına kaldırıyorum arkadaşlar. Kızartırken görüşürüz. Evet arkadaşlar, tavuklarımız 2 saat dinlendi. Şu anda kızartmaya geçeceğim ben. Buraya 2 çorba kaşığı un koydum. 2 tane yumurta kırdım. 3 çorba kaşığı da ekmek kırıntısı. Yani galeta unu ama ben ekmek kırıntısı kullanıyorum. Burada da baharatlarımız var arkadaşlar. Birer çay kaşığı kırmızı toz biber, pul biber ve kekik. Yarımşar çay kaşığı da karabiber, kimyon ve köri koydum arkadaşlar. 2-3 diş de sarımsak. Yumurtamızın içine sarımsaklarımızı eziyoruz. Baharatlarımızı da veriyoruz. Tuz koymadım tekrar arkadaşlar. Çünkü ben zaten tavuklarımı marine ederken kullanmıştım. Yumurtalarımızı güzelce çırpalım. Sarımsak çok yakışıyor arkadaşlar. Ben o yüzden tavuklarda genelde hep kullanırım. Size de tavsiye ederim yani. Çok güzel oluyor. Çok güzel bir lezzet veriyor. Tavuklarımızı da şöyle bir süzgece alalım. Fazla sosunu süzdürelim.
Tavamın içine yarım santim kadar yağ aldım arkadaşlar. Altını yakıyoruz. Orta hararette ısıtalım. Şuraya da tavuklarımı çıkartmak için yine peçete serili bir tane tabak hazırladım. Şimdi klasik sıralamayla un, yumurta, galeta unu diyerek tavuklarımızı sosluyoruz arkadaşlar. Ben önce bir unlayacağım şöyle. Şöyle kenarına koyacağım. Unladığımız tavuğumuzu, yumurtamızı alıyoruz. İki tarafında şöyle yumurtaya buluyoruz. Şöyle birazcık fazla yumurtasını süzdürüp galeta unumuza alıyoruz. Şöyle her tarafını galeta unuyla kaplayalım. Ben birazcık da bastırıyorum şöyle. Çok güzel tutsun diye. Çıtır oluyor üstü, çok güzel oluyor. Bunları şöyle bir tabakta biriktiriyorum. Tavuklarımın hepsini paneledim, hazırladım. Yumurtamızla unumuz tam denk geldi arkadaşlar. Ama galeta unu ben 4 kaşık falan daha ekledim. Açıklamalar kısmında yazarım gene sizlere arkadaşlar. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Şimdi yağımız ısındı. Kızartmaya başlıyoruz. Yağımız güzelce ısındı arkadaşlar. Yağ çekmesin. Bir parça ekmek atıp içine kontrol ettim. Başlayabiliriz. Şöyle tavamıza sığacak kadar çok doldurmadan kızarmaya bırakalım. Altı nar gibi kızardıktan sonra çevirelim arkadaşlar. Daha düzgün oluyor, daha güzel bir görüntü elde ediyor. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ocağımızın altını orta hararette açalım arkadaşlar. İçini çeksin, güzel pişsin. Bir tarafları çok güzel kızardı. Şimdi diğer taraflarını da çevirelim. Bu taraflarının da kızarmasını bekleyelim. Şinitzellerimizin iki tarafı da nar gibi kızardı. Alabiliriz artık. Kağıt havlunun üzerine alırsak fazla yağı da gidiyor. Daha sağlıklı oluyor.
Evet. Son şinitselimiz de kızardı. Şöyle hepsi tamam. Servis tabağımıza alabiliriz. Ve leziz şinitsellerimiz tüketilmeye hazır. Şöyle bir tanesinin içinde kestim size. Bakar mısınız? İncecik, çıtır çıtır, mükemmel kıvamıyla, mükemmel dokudaki şnitzellerimizi afiyetle tüketebilirsiniz arkadaşlar. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.